Sevgili Gerçek T V izleyicileri, Ramazan sohbetlerinde onuncu programdayız. İhsan Eliaçık hocamızla beraberiz. Hocam cehennemde kaldık. Soruyu hemen ardından da sorayım. Tüm dinlerde cennet ve cehennem tasviri aynı mıdır?
Aynı değildir e, ama birbirine yaklaşıktır. E, insanların dünyevi özlemlerini ve dünyada başına geçen acıları ifade eder. Yani dinler der ki, e, dini söylemde bu bütün dinlerde evrenseldir. İyiler cennete gidecek, kötüler cehenneme gidecek. Peki iyiler kimdir? İyiler işte e, öldürmeyenlerdir, çalmayanlardır. İki büyük evrensel suç var bütün dinlerde yasak olan. Hatta bütün hukuk sistemlerinde, hatta hukukun temeli bu ikisi üzerine kurulur. Öldürmeyeceksin ve çalmayacaksın. Tevrat'ta var, Kur'an'da var, İncil'de var, Avesta'da var, Hindu dinlerinde var, Türk töresinde var, Çin geleneklerinde var, Kızılderili dinlerinde var, Afrika dinlerinde var, hepsinde var yani. Öldürmek, yani kan dökmek ve çalmak, yağma, gasp yapmak. Bu ikisi başta olmak üzere iftira atmayacaksın.
Ama dinler adına da insanlar hep öldürmüşler.
Doğru, e, e, normal dünyevi hukukta da böyledir. Şu anda
Yani beni başka bir dine davet ederken de kılıç kullanmışlar. Yani o zaman o şartları niye yerine getirmemişler? Daha farklı bir şey çıkmış ortaya.
e, işte yol yol işaretlerine uymuyorlar.
O zaman dinden çıkmış olmaz mı herkes?
Yoldaki işaret. Tabii, bravo. Dinden çıkmış oluyor aslında onlar. Dindarlık iddiasıyla dinden çıkıyorlar. <laughs> Farkında değil.
Ce- cehennemi anlatıyordunuz hocam.
Ee, yani insan dinden ne çıkarır? Bu da önemli bir konu. İnanç mı? İnanç, inançsızlık mı yoksa
Gittiğiniz yolun aslında o yol olmaması mı?
evet, bir takım suçları işlemek mi?
Başka bir yola sapmanız.
O da ayrı bir konudur. Şimdi iyiler yani, iyi diye tanımlanan şeyler cennete, bu dünyada onlar bu iyiliklerinin karşılığı olarak mutlu bir e, dünyaya veya mutlu bir aileye, çevreye, ortama, ülkeye kavuşacaklardır. Ama kötüler de acılar çekeceklerdir anlamında cehenneme girecektir diyor. Gohannem çöplük demektir demiştim. Şimdi cehennem, dünyevi yüzünü anlatıyorum ben bunu ama inanç tarafını fazla giremem çünkü sadece inanılır o. Dünyevi yüzü itibariyle cehennem bizim acılarımızdır. Nasıl acılarımızdır? Her insanın acısı farklı farklıdır. Bu dini sembolizmde ateşle ifade edilmiştir. Mesela içimiz yanar kavrulur. İflas ederiz, dibe vururuz, ölüm korkuları geçiririz, bir suç işleriz, nefsimize uyarız, cezalandırılırız, müebbet hapse mahkum ediliriz, işkenceye uğrarız. Türlü türlü acılar vardır yani. Bu dünya insanların çektiği türlü türlü acılar var. Aslında bu dünyada acılar ve sevinçler bir arada yürüyor. Mesela bir sabah kalkıyorsun, kendisini çok sevinçli hissediyorsun. Ama başka bir gün böyle acılarla geçiyor. Onlarla boğuşarak geçiriyorsun. Hem psikolojik olarak içinde stresler yaşayarak hem de fiziki şiddetlere maruz kalarak çektiğimiz bütün acılar cehennemdir bizim için. Yani cehennem, duracağız, duracağız, öleceğiz, tak diye dirilince karşımızda gürül gürül yanan bir ateş göreceğiz. Oraya girmek değildir. Cennet ve cehennem bu dünyada şu anda, şu dakikada, şu saatte yaşanıyor. Kimileri sevinç içinde, mutluluk içindeler, kimileri acı içinde kıvranıyorlar, ceza çekiyorlar. Hapishanede ölenler var, öldürülenler var, dağlarda ölenler var, ovalarda ölenler, trafik kazasında ölen var, annesini kaybeden, babasını kaybeden. İşte bunların hepsi çektiğimiz acılardır. Kur'an-ı Kerim bize ve diğer dinlerin birçoğu bize e, hayatın sevinç ve acılarından nasıl uzak duracağımızı, sevinçle geçirmek için yaşadığımız hayatı neler yapacağımızı ve bu acıların bize uzak durması için neler yapacağımızı anlatır. Mesela Buda demiş ki acıların kaynağı hazdır demiş. Hazza ulaşmak isteriz. Hazza ulaşamayınca onu bulmak için türlü belalara gireriz ve acılar çekeriz diyor. O zaman diyor bir hazzı içimizde söndürmeliyiz diyor. Nirvana'ya ulaştığı zaman haz içinde bir alev gibi haz ateşi sönüyor. Söndüğü zaman ha, bir şey istemiyorsun yani.
Aslında nefsi öldürmek mi o?
Hiç kimseye istemiyorsun. Ne bir kadına dönüp bakıyorsun, ne bir parayı kazanmak istiyorsun, ne bir yere gelmek istiyorsun. Hırslarından arınıyorsun. Dolayısıyla Nirvana'ya da ulaşıyorsun. Acı da sona ermiş. O da böyle bir çözüm bulmuş.
Nirvana dediği cennet mi?
Nirvana dedi, haz ateşinin içimize sönmesi.
Başka bir evreye geçiş.
Tabii. Yani haz ateşi, yani hırs. Haz ateşi dedi hırs.
Ama ama biz cennet biz biz cenneti haz üzerinden kuruyoruz ama.
Şehvet, iştah, haset, kibir, öfke.
Anlatılan dinde bize Müslümanlıkta haz üzeri değil mi cennet?
Evet. Şimdi bizim Müslümanlıktaki cennet cehennem anlayışı Buda'dan biraz farklı.
Hmm.
Buda'da hazlar bittiği an
Ya, cennet, Nirvana'ya ulaşmış olan,
cennetin oluyor. Evet. Nirvana'ya ulaşıyorsun. Bizde ise hazları kontrol ettiğin zaman mutluluğa ulaşıyorsun.
yani hazları ortadan kaldırmıyorsun, kontrol eder.
Tabii. İslam'da hazları ortadan kaldırmak yok. Onları kontrol etmek var.
Hocam şimdi
Onları kontrol ettiğin zaman mutluluğa ulaşabilirsin.
evet, cennet ve cehennemi hem dünyevi anlamda anlattınız.
Hı.
Biz aslında yaşarken kendi günün içi yirmi dört saatin içerisinde cenneti de cehennemi de aynı anlarda yaşıyoruz.
Yaşıyoruz. Aynı anda yaşıyoruz. Evet.
Şimdi tam bu noktada inanç boyutu itibariyle ben cennete gideceğim. Günahlarımdan dolayı da bazen cennetten beni alınıp cehenneme mi koyacaklar? Cennete hak ettiğim dönemlerde de cehennemden alıp cennete mi gönderecekler? Yani cennete giden bir adamın günahları hiç olmayacak mı? Yani o, onun bir günahları da vardır mutlaka. Yani böyle bir günahsız bir insan olması da mümkün mü?
Yani şimdi evet. Şimdi yani uhrevi boyutu itibariyle orada ne olup biteceğini, yargılamanın nasıl olacağını, işte yanlışların doğruları, kaç doğrunun kaç yanlışı, kaç yanlışın kaç doğru götüreceğini tam bilmiyoruz yani.
Nasıl götüreceğini?
Ama şöyle bir şey var. Benim Kur'an ayetlerinden okuduğum, ben hep böyle e, okuduğum e, e, resmi, yasal metinlere bağlı kalarak orada ne anlatıyorsa onu söyleyebilirim. Yoksa ben ne Allah'la görüşüyorum ne peygamberle rüyamda görüyorum. Şimdi orada anlatılanlara göre iyilikler ve kötülükler tartılacak. Tartıdan bahsediyor, teraziden bahsediyor. Ve e, herkes zerre miktarı iyilik işlese ve zerre miktarı kötülük yapsa bunların karşılığını mutlaka görecek.
Yani,
Ama şöyle bir karar verilecek. Yani bu adam yanlışlar yapmış tamam ama e, iyiliği daha fazla. Aslında iyi birisi yani. E, ruh hali iyi. Kötü bir ruhlu bir adam değil. E, böyle e, zıvanadan çıkmış, e, insanlığını kaybetmiş tipler var ya. Onlar hariç iyi olan insanların ufak tefek hataları bağışlanacak diyor. E, seyyiat bağışlanacak kebairden eğer sakınırsanız. Kebair büyük olan şeyler demek. Yani öldürmek, çalmak gibi, iftira gibi büyük olan şeyler. Dolayısıyla burada ilahi irade bir insanın sonuç itibariyle kötülükler, bir tam kötülükler yapmış olsa bile iyi mi, bir kötü mü birisi olduğuna karar verecek. Bu iyidir, cennete diyecek. Ama senin bazı kötülüklerinde olabilir. Onları da yaptığım büyük iş, sevaplardan dolayı siliyorum diyecek. Ama eğer üzerinde kul yok, yok, öyle yok, öyle yok.
yani bir cennete bir cehenneme gitmeyeceğim. Yani cehennemse cehenneme gideceğim.
Evet bak, evet, bir öyle orada biraz orada kalıp sonra biraz ceza çekip buraya tekrar buraya gelme.
Ha ya.
Yok. Önce bir karar verilecek. Bu cennetliktir, cehennemliktir diye. Cehennemliklerin sayısı bana göre çok az olacak.
E çünkü öyle anlatınca öyle görüyorum.
Tabii tabii.
Ama burada sorun şu tabii.
Ve mesela diyelim, şimdi öyle tipler var ki bak dünyada herkes bunları tanır yani. Adamın hemen hayatı kaymış denir ya. Bitmiş yani.
Ba- bakınca anlarsınız kötülük aklını.
Adamdan kötülükten, kötülükten başka bir şey çıkmıyor adamdan yani. Sabah akşam öldürüyor, öldürdüğünün hesabını vermiyor, çalıyor, mala çöküyor, gırtlağına kadar haram, fesatlığın teki.
Fesatlık yapıyor.
Bu adam zaten bitmiş yani. Şimdi bu adam cehennemlik.
Biz onu ama bazen şöyle de anlatılır ya hikayelerde. Biz adamı aslında öyle görürüz ama bir de arka planı vardır. Aslında cennetliktir. Görüntüyle arkasını bilemeyiz diye bir yığın hikayeler var biliyorsunuz.
Evet ama onlar e, hangi suçların kişiyi cehennemlik yapacağı bellidir. Kur'an-ı Kerim buna kebair denir.
Hmm.
Bu da normal hukuk sisteminde e, cana karşı işlenen suçlar, mala karşı işlenen suçlar, namusa, şerefe karşı, ırza, namusa karşı işlenen suçlar diye tasnif edilir. Devlete karşı işlenen suçları yok Kur'an-ı Kerim'de. <laughs>
Hocam cennete şimdi hani din bir yol ya, Müslümanlıkta o yola girmek ya, cennet cehennem de Müslümanlar için ödül olarak verilmiş ya ya da ceza olarak verilmiş ya.
Normal hukuk sistemlerinde var.
Cennet ve cehenneme, yani cehennemlik zaten Müslüman olmayanlar, onların hepsi cehenneme gidecek. Anlattığınız olayda ise insan üzerinden kurguluyorsunuz. E, cennete Müslüman olmayanlar da girebilecek mi?
Evet. Evet.
E o zaman o zaman Müslüman olmasına gerek yok mu o zaman?
Cennete
Niye orada?
yok. İyiler girecek cennete. Kötüler cehenneme girecek. İnsanlıkta, yedi milyar insanın içerisinde ilahi irade bu iyidir, bu iyidir dedikleri cennete girecek.
Çünkü o zaman niye Müslüman olayım?
Müslüman olmak için ee,
Niye olayım o zaman? Yani iyi insan olacaksa ben o zaman dinsiz de olsam demek ki cennete gideceğim.
tamam.
Dinsiz de olsam cehenneme gideceğim. O zaman yani bir dinin içerisinde niye olayım?
Tamam, sana bak. Tamam, sana diyor ki Kur'an-ı Kerim, bak benim inandığım, benim okuduğum Kur'an-ı Kerim, benim yorumladığım Kur'an-ı Kerim, okuduğum ve yorumladığım Kur'an-ı Kerim sana diyor ki, senin bana inanman şart değil, senden bunu istemiyorum.
Niye bu kuralları falan yerine getireyim?
Allah'a inanman, peygambere inanman, İslamiyet'e girmen, namaz kılman, oruç tutman, ben senden bunları istemiyorum. Ben senden iyi bir insan olmanı istiyorum.
Ama bir saniye, Allah'a inanmayacağım, onun dinine inanmayacağım. Kural yani
Bunlar kötü birisi olduğun anlamına gelmiyor.
e ama o zaman demek ki cennet ve cehennem dindarlar için geçerli bir kavram değil. Öyle siz öyle anlattınız.
Tabii, tabii ben insanlık için geçerlidir diyorum.
E o zaman
İyiler cennete girecek, kötüler cehenneme girecek. İyi olmak için Müslüman olmaya gerek yok.
o zaman, o zaman niye Müslümanlık var? Niye din var o zaman?
Müslümanlığın kişinin kendine göre, kişi kendisine göre. Mesela ben cennete gireceğim diye Müslüman değilim. Ben niye Müslümanım? Ben Müslümanlığı niye tercih ettim?
Hocam Müslümanlığı niye tercih ettiğinizi bir başka programda konuşalım mı?
Okuduğum kitap, he, tamam olur, olur.
Tamam. Sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın akşam yine karşınızda olacağız. İhsan Eliaçık hocamızın neden Müslümanlığı tercih ettiğini konuşacağız. Görüşmek üzere.